Başkanı, başkanların başkanı, başkan. <laughs> Başkan beni Kurtlar Vadisi'ne sokuyordu arkadaşlar az kalsın. Dizi başlayamadığı için giremedik biliyor musun? Başkan abi senin gibi bir dostumu burada görmek beni çok mutlu etti. Seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim abi.
Geliyoruz dost
Allah şükürler olsun dostlarımız çok fazla.
kavgana. Tüm dertlerini de koy
Başkan.
Sağ sol boş tantana. Hepimizin gözleri bak kapkara.
<laughs>
Yüzünde değişmez manzara. Kışlar hasım oldu yazlara.
Abi şu kızı geçeyim ya birdekine.
Bozlak çaldır sazlara. Res çeker agalar tüm cazlara. Yaylan yoluna doğru, yoluna doğru.
Çok teşekkür ederim abi.
Köpek balık bana doğru.
Ya Onur, ya Onur abiyle uyumak nedir ya?
Evet ben de söyledim. Ne yazık ki. Ben de söyledim.
Ya dışarıdan bakılınca yani Justin Bieber'dan bir farkım yok.
İğrenç bir durum. Her kafamı çevirdiğimde pislik bıyığına dudak dudağıydım. Her kafamı çevirdiğimde.
Ya o herkesin hayali de bu arada. Ne abi?
Lavaboya indiğini anlatırım burada.
Kim? Abi ne anlatacaksın?
He, anlatırım.
Aa, bu kadar bu kadar mıydı abi?
Allah'ın cezası. Bungalova gidiyoruz.
O kadar mesaimiz var.
Karı düşüreceğim diye takım elbiseyle bungalova geliyor. Karı düşüreceğim diye.
Takım elbise değil. Ben markete bile böyle gidiyorum abi.
Evet fark ettim onu. Markete niye öyle gittiğini. Beni konuşturma.
<laughs>
Beni çok zorlama. He, beni çok zorlama.
Sakın adam.
Kuru yemişçiye kadar hedef yapmış kendine.
Sakın.
Allah'ın belası. Herkese hedeflemiş.
Nasılsın, iyi misin? <laughs>
Görüyorsunuz değil mi? Irz düşmanı, ırz düşmanı. 9000'i var.
Nasılsın, iyi misin abi?
İyi be. Görüşemedik bayağıdır. Sen nasılsın? <laughs> İyi oldu sordu.
<laughs>
<laughs> Seni ha? Sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
Hiç iyi değilim. Halen aynı abi. Saat geldi. Arabayı açtım.
34 mef bilmem ne almış arabayı. Karıya kıza hava atacağım. Bomboş yolda yanlıyor manlıyor. Kaza yapıyorduk. Bomboş ıslak yolda.
<laughs>
Bir tane Allah'ın kulu yok. Sapanca'da gece 3.
Chat, hepiniz hoş geldiniz canlarım.
Arabayla yanlıyor.
Ekranlara şimdi 1 milyon beğeni için teşekkür ederim.
Böyle bir adam. Arkadaşlar vallahi böyle bir adam. Of kim attı onu? Kim o? Öyle o gönü be.
Abi seni yenmek istiyorum artık ya.
Evet. Nasıl geçti bungalov tatili? Evet özetle bize.
Yani kısaca benim için 2 saati mükemmeldi. Gerisini hatırlamıyorum <laughs> zaten.
Sen hakikaten alçaksın lan. Yemin et.
Yok yok.
Abdülhamit!
Çok iyiydi, çok.
Gerçekten öyle mi?
Yok gerçekten güzel bir nefes aldığımı düşünüyorum ama ta ki sabahlayana kadar.
Abdülhamit abi. Böyle mi oldu şimdi?
Sen beni uyandırdığın gün halen çıkmıyorum.
Oğlum sen ne yapayım? Arkadaşlar bakın Batuhan'la Alp 30 yıldır birlikte olmayan karı koca gibi altta yatıyorlardı. Biri bir tarafta, biri bir tarafta. Bir tarafta kanepede Eşref yatıyordu.
<laughs>
4 tane yastığı yok etmiş. 200 kilo. Üst katta da bu yatıyor. Ya yatamayacaktım. Karı aradım bir tane. 4,5 saat onunla konuştum. Uykum gelsin diye. Ya da bunun yanına yatacaktım. Rezalet bir ortam. İğrenç bir bungalov evi. Rezalet bir ortam.
Savcım çok iyiydi bence.
Onunla yatmak zorunda kaldık.
Abi 9000 herkes bir bölüşebilir mi?
Arkadaşlar iki katı.
İki katı gözünü.
Yaralarım ağır,
Abdülhamit abi iki katı abi.
varsın olsun be.
Abdülhamit abi.
Halimizi bir tek Allah bilsin be.
Başkan.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Vay Gökhan. Açtın mı lan?
Abi ulaşamadık ya.
Açtın mı?
Yok abi dibinde kaldım.
Oh Allah şükürler. Abu Ali. Evet hep öyle kalır hep. Burada kalır böyle.
Tako teşekkür ederim.
İkimizin de burasında kaldı. Abu Ali. <laughs> Serdar Ortaç'la konuştum şimdi.
Evet.
Evet Serdar Ortaç'la konuştum. Seninle alakalı. Dedim ki çocuğa çok güzel bir sesi var dedim. Bir saniye bir dakika balık geldi. Ada Akçan!
Tako teşekkür ederim.
Ada!
Abi evet dinliyorum.
Mef konuştum dedim ki çok güzel bir sesi var. Çok eli ayağı düzgün. Bu dedim gelecekte dedim İzzet Yıldızhan gibi olacak. Nihat Doğan gibi olacak. Bir kapasitesi var bu çocuğun dedim. Bunu dedim Adana'nın starı yapmamız lazım dedim.
Abi Adana ne?
Konuştum.
Türkiye istiyorum ben.
Tamam konuştum. Türkiye o biraz zor. Öncelikle Adana'dan başlayacağız seninle. Evet. Adana'nın dedim starı yapacağım bunu. Serdar Ortaç'la konuştum. Bir tane şarkı sözü aldım ondan. Yazıyor şimdi.
Zaten verdi bana biz düet yapacağız.
Evet yazıyor. Vay Ahmet! Ama önce Gökçe'ye bir kaset çıkarıyorlarmış. Bay Ahmet sağ olun. Gökçe'ye çıkarıyorlar. Gökçe ile İrem Derici düet yapacak. Onu söyledi yayında. Ayarlamışlar.
Kim dedi?
Abdülhamit!
Abdülhamit mi? Serdar Ortaç'ın ne oluyor ki? Ziya mı?
Abdülhamit!
Chat.
Abdülhamit! Serdar Ortaç dedi işte az önce.
Abdülhamit mi söyledi İrem Derici'ye?
Lan ne Abdülhamit söyleyecek? Abdülhamit balık attı.
Ha ben Abdül...
İrem Derici'yi Serdar Ortaç söyledi. <laughs> İrem Derici tövbe yarabbim. Ne anlatıyorsun be oğlum sen? İrem Derici ve Gökçe Bilsem ki söyleyecekler yeniden. Serdar Ortaç onlara vermiş.
Aa ne güzel, çok güzel, çok güzel.
Ciddi söylüyorum.
Abi ne güzel. Ben ne söyleyeceğim çok merak ediyorum.
Daha yeni kalktım dedi. Ne?
Ben ne söyleyeceğim, bana ne kalacak çok merak ediyorum.
Sana da çok güzel bir şey düşünüyoruz. Evet evet. <laughs> 30 saniye. Artık Tarık Mengüç yayın açmış. Onu kovala. Tarık Mengüç'ü kovala. Yayın açmaya başlamış.
Abi demedi diyorlar ama ben öyle...
Murat Daya!
Abi 9000'im var chat, 9000 ya.
Murat Daya! Oğlum 3'e düştüm Allah kahretsin lan. Ya sen ne anlatıyorsun be abi? Sen ne yapıyorsun be abla? Ya 3'e düştüm 3'e.
Adamın böyle 9000'ini alırlar. 9. <laughs> Doktor Musa hoş geldin. <laughs> Doktor Musa ameliyat bitti. Geç geldin geç. <laughs> Defol lan. 9000'ini aldım defol. Defol escort.
Hadi kendine iyi bak, görüşürüz abi.
Defol. Defol. Bedava bungalov kovalıyor. Bizi de yaktı. Bungalov ayarlıyorsan karı da ayarlaman lazım. Bungalovu ne ayarlıyorsun 10 erkeğe? Ha 10 erkeği aynı eve koymuşsun, ha 10 erkeği bungalova koymuşsun. Bungalova niye gidilir? Kaçak et kesmeye gidilir. Çitlerin arkasında patara çutaraya gidilir. Bungalovda. Bungalova gidiyoruz 10 erkek. Halı saha maçı gibi oldu orası. Ne güzel TikTok be. Balıkları salın. <laughs> Bobo! Bobo! Allah kahretsin. Bir numara farkı açtı. Bir numara farkı açtı fark ettim. Allah kahretsin. Açtı bir numara farkı. Lanet olsun. Lanet olsun, lanet olsun. Oğlum şu bir numarayı söyleyin de beni alsın ya bir numara. Oğlum bunların üstü tıklanmıyor bunların üstüne. İki de gitti evet. Çok güzel sağ olun. Abi daha 20 dakika var ne olacağı belli olmaz.
Move, get out the way, my feet wanna go dancing.
Yine açtığımız müziğe bak ya. Dur Hüma'yı alıyorum Hüma'yı.
Hocam şu yakışıklılığa bak.
Dur bir dakika müziği vereyim bir dakika. Bir saniye çok güzel. Aferin Hüma.
Bir saniye ha dur ne?
Dur müziği vereyim bir dakika.
Dur bir şey yap, bir moda gir hadi.
Moda girmeme ne gerek var be? Sen başla, sen başla. Evet.
İşte geldi gözümün nuru, bir tanecik yakışıklı hocam. Kocam diyecektim aslında. <laughs>
Yemin et o kadar da yapma.
Son anda çevirdim yemin ederim diyecektim hocam.
Sakın sakın o kadarı çok fazla olur.
Sakin olun, sakin olun hocam.
Bir numara geliyor mu?
Benim bir tanecik hocam.
Bir dakika. Hüma bir PK'yı sonlandırır mısın bir saniye?
Evet.
Ama çıkma yayından.
Nasıl yapacağım onu?
Şimdi sakince anlatacağım sana. Yayından çıkarsan hepimizi yakarsın. Maça bas.
Tamam. Bastım.
Çık, eşleşmeyi terk ettim ama yayından çıkmayacaksın. Merak etme bana güven.
Allah belanı versin.
Canlı yayın bağlantısını kes diyor.
Hayır sakın.
Yok yok dur. Sakin ol.
Maça bas.
Eş. Sakin ol. Tamam.
Heh, şimdi bir numarayı alsana, bir numarayı. Saatlik saat. Başkan seni var ya. Ya başkan. Başkan. Ya başkan şu biri alsaydım da öyle yapsaydım. Başkan!
Abi alamıyorum.
Başkan!
Alamadım.
Başkan! Nasıl alamıyorsun?
Bir görünmüyor bende bir numara şu an. Kim bir numara?
Bir numara sevgili bilmem ne. Başkan!
İki numarada şu an alayım mı?
İki numarada mı?
Ha tamam. Ay.
Biri alman lazım. Başkan yazın kalp koyun lan.
Deli divane.
Başkan! Başkan biri almamız kan abi. Biri almamız lazım.
Alamıyorum. Nasıl alacağım?
Başkan.
Nasıl alacağım ben onu?
Hüma sevgili sevgi.
Sevgili sevginin üstüne basıyorum.
Başkan abi çok teşekkür ederim. Özlemişim seni be. Vallahi billahi. Çok güzel olmuş saçların.
Abi üstüne basıyorum olmuyor.
Çok düşürürsün bak. Bu yeni saçlarla çok at bana. Bana aslana çok düşürürsün. Şimdi çok eklerler yeni saçlarla. Vallahi bak. Kıra kıra ilerlersin. Kıra kıra. Bel kıra kıra uzun eşek oynarsın yemin ederim. Vallahi. <laughs> Evet Hüma. <laughs> Başkan. Bana abi demedi lan, alamıyorum abi anlamında dedi. Bana abi demek yasak ajansta. Ne abisi bu oğlum?
Abi alamıyorum anlamında. Bak saatlik ben basıyorum olmuyor.
Evet o anlamda söylüyorum. Arkadaşlar ben de basıyorum olmuyor.
Niye yapamadım?
İlk defa basıyorum olmuyor bu platformda. Bir daha bakayım. Bir sorun var sanırım. Hüma yapamıyor musun?
Yapamıyorum.
Benim.
Olmuyor valla.
Olmuyor evet. O da sana atamıyor.
Niye böyle oldu?
Dur ben ona ana hesaptan da takip etmeye çalışayım. Hümacığım yayınlar nasıl, iyi mi?
Yani dün senin yokluğunda sensiz çok tatsız tutsuz da her şey ama bugün inşallah olur.
Evet. Tamam çok güzel git.
Güzel, keyifli.
Öpüyorum seni. Tamam mı? Hüma'yı takip edin arkadaşlar.
Kaçıyorum.
Hadi öptüm.
Kaçıyorum. Ben de seni öptüm.
Hadi.
Bay bay.
Hadi bay. Hadi öptüm.
Kaçıyorum. Ben de seni öptüm.
Hadi.
Bay bay.
Hadi bay bay. Olmuyor oğlum ben de alamıyorum. Dur. Only Nur'u deneyeyim. Bir dakika dur. Only Nur da yok ki. Dur Sema'yı deneyeyim bakayım. Sema'yı deneyeceğim. Dur Sema. Sema!
Efendim.
Bir numarayı almama yardımcı olur musun?
Nasıl?
Ben şimdi sana bir adres vereceğim Maçka Parkı'na. Çık. Şuradan sıralamaya gireceksin. Saatlik sıralamada bir var ya.
Evet.
Ona istek atmaya çalış. Hadi ne olursun. Hadi be. Yaparsın Sema. Ne olursun hadi.
Nasıl atacağım ki buna?
Lütfen. Ya bir şekilde atman lazım. Ben de atamıyorum. Hadi ne olursun. Kız ikiye düşmüş. Allah belanı vermesin.
Damla ne?
Tamam ikiye at artık. Bir artık gitti bizden bir. Allah kahretsin. Damla Cambaz. Kabusum geri döndü Damla Cambaz. Kabus Damla Cambaz.
Birdeki mi ikideki mi? Ben anlamadım hangisi. Damla mı sevgili mi?
Ya iki de olur bir de olur. İkisinden birini atmaya çalış Sema. Hadi ne olursun. Hadi Sema. Hadi Sema.
Burada iki tıklayınca atılmıyor değil mi bunlar?
Yapabilirsin.
Bir dakika.
Burada şey yazıyordu arkadaşlar. Neydi burada ne yazıyordu Sema şuranda?
Offended.
Ya o geç be oğlum. Türkçesi neydi onun?
Kırgın ya.
Kırgın kırgın ha kırgın. Kırgın yazdırsa buraya biliyorsun Adana'da cezaevine girecek kırgın yazsa burada. Burada offended olmuş. Offended diye söylüyor millete. Of biz buramıza kırgın yazdırsak kro derler. O bak alnına yazdırmış şuraya offended diye.
Ama işte kırgın olarak bilmiyor ya insanlar onu öyle görmüyor ya.
Güzel. Evet evet karizmatik oluyor evet. Olabiliyor musun?
He?
Alamıyor musun bir ya da ikiyi?
Yok ya.
Bak kahretsin. İyi hadi öpüyorum Sema. Hadi görüşürüz.
Bunun için mi aldın beni?
Tamam seni şu an 3 dakikada kaç kişi gördü? Sen bana güven. Arkadaşlar Sema'yı takip edin. O da ajanstan. Onur Sermik Ajans'ın.
Evet lütfen arkadaşlar bekliyorum takiplerinizi, desteklerinizi, yorumlarınızı, her şeyinizi.
Evet takip edin. Lütfen. Hadi öptüm Sema. Hadi öptüm Sema. Hadi bay bay. Biri de iki de alamıyoruz. Çok güzel. Alacağımızı aldık da gerçi böyle giderse. Kafasını şeyi aldık. Kafadan gitti yani şu an. Allah kahretsin. Niye olmuyor lan? Davet ettik seni, yedirdik içirdik. Birazcık bir şeyler öğren. Daha yayına mayına almayı. Cipsleri mipsleri koydun orada. Allah'ın cezası.
Aa! Aa!
Asım var. Asım var. Bedava mangala ete yetişemedi.
Çok ayıp ya.
Cipsi mipsi koydu orada her şey hepsini.
5 liralık cipsin lafını yapıyor şu an ya.
Doritosları. Ne? 5 liraya cips mi kaldı lan? 5 liraya sakız yok. Neyin cipsin lafını yapıyorsun?
Bilmiyorum, bayağıdır almamışım herhalde. Abur cubur. İyi yiyorsun ama Onur abi sen.
Düzgün konuş. Düzgün konuş bakayım. Ha, düzgün tövbe estağfurullah tövbe. Bu lafı ben sana etsem burada gençiyor.
Vallahi bak.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Lafa bak. Nasıl buldun beni gerçek hayatta? Göğüsüyor. Nasıl buldun? Doğru söyle.
Abi uzunsun baya.
Ağzına sıçarım, doğru söyle. Evet. Başka?
Valla çok uzunsun, yapılısın.
Evet. 100 kilo.
Hakikaten seni tanımasam etmesem evet. Şey.
100 kilo. Evet.
Hayır, kilolu değilsin. Çok fitsin bence.
Kas. Onlar kas. Onlar kas çünkü. Evet. Bu da abi dedi. Bu desin oğlum boş ver. Ben de onu gördüm çünkü gerçekten. Evet.
Yok yok, çok sempatiksin. Gerçek hayatta ekrandakinden 5 kat daha sempatiksin gerçekten.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Ne oldu ya?
5 kat demeseydin bari.
Ha, 100 kat.
Gökçe de arkadaşlar.
<laughs>
Gökçe de çok güzel. Maşallah var gerçekten. Olağanüstü bir güzellik.
Ya bırak şimdi yalanı.
Evet. Gece 2 gibi 3 gibi geldi yanımıza. Karanlıkta gördüm onu. Aydınlıktakilerle alakalı yorum yapmıyorum. Çok güzel maşallah.
Doğru söylüyor.
Maşallah. Çok güzel.
Aynen. Bir gün yüzüyle ve makyajsız da değerlendirmeniz lazım efendim.
Çok güzel. Allah korusun. Allah korusun.
Size mi kaldı benim güzelliğimin puanlaması?
Oğlum sen kendi kendine kime ne geçiyorsun üst üste lan? Ciğerci abi hoş geldin. Sen bana yorum yaptın, ben de sana yorum yapıyorum.
Beni. <laughs> Sen beni.
O hayır, o bana yorum yapmadı mı az önce arkadaşlar? Ben de ona yorum yapıyorum. Burada kimse bir şey demedi ki.
Harika görünüyor gerçek hayatta. Vallahi billahi.
Dörde düşüyorum bak. Uğursuz bu karı, uğursuz. Ne zaman bununla PK atsam, bununla ne zaman PK atsam Adem Korkmaz dibime giriyor.
Ay çok özür dilerim ya.
Bununla ne zaman PK atsam.
Ay ben aslında çok şanslıyımdır ama demek ki kendim.
İki katı arkadaşlar. Çok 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 şanslısın. Allah'ın uğursuzu. Arkadaşlar iki katı. Bak üçü koruyayım bari. Üçü koruyayım. Ne olursunuz. Narkoz hoş geldin narkoz. Bu yargıçların isimleri neden böyle ya? Kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. İki katını açmaya bırak. Yani yaklaşılamadı bile. Bay Gökhan sağ ol. Hadi şarkı söyle bir tane. Sen iyice artık görevinden de şaştın. Şarkı da söylemiyorsun. Dilin papuç gibi uzadı.
Görev ne demek ya?
Anca bize laf yetiştiriyorsun. Papuç gibi dilim var. Şarkı söylediğin de yok.
<laughs> Onur abi senin görevin ne affedersin?
Hiçbir şey yaptığın yok.
Erkan teşekkürler.
Benim görevimi konuşturma şimdi beni burada.
<laughs> Semih çok teşekkürler.
Heh. Benim görevimi konuşturma istersen.
<laughs>
Şarkı söyle hadi.
Tamam.
Şarkı söyle. Senin görevin ne diyor? Ben olmasaydım şimdi beni konuşturma. Puh. Küfür aram hoş geldin.
Puh.
Hadi. Hay abi ne ya? Hiç alışık değiliz değil mi abi denmesine? Kapadokyalı!
Hayır şey Öz abime çok benzediği için arkadaş.
Tamam Gökçe abi kardeşim rahat ol oğlum.
Tamam ya tamam tamam.
Rahat ol oğlum. Rahat ol. Rahat ol oğlum. Otobüs kuyruğu gibi kuyruk var merak etme. Radnaya!
Ya öldürecek beni ya.
Şunu bir yenile Gökçe. Sen şarkıyı açana kadar adamlar öldü. 4 kişi öldü şu an Türkiye'de.
Çok haklısın.
Sen şu PK'yı bir sonlandır.
Beynimin içinde bir savaş gerçekleşiyor.
Gökçe! Gökçe bir dakika. Gökçe bir dakika. PK'yı bir sonlandırır mısın? 8 binim var. İki katı açılır diye. Evet. Yine Elvis Presley beni çok şaşırttı bir şarkıyı söyleyecek. Hiç söylemediği bir şarkı. İlk defa dinliyorum. Evet. Elvis Presley'den çok söyledim bu şarkıyı.
Antep'in hamamları, sallanır külhanları, hoş gör mahallesidir
Abi beni dörde düşürmeyin bak ne olursunuz lütfen.
damları, oh yeah. Damları, oh yeah. Ah. Hele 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 Antepli, gel yanıma dili tatlım, şu kilisin halları, severim der dilleri, mutlak Halep'e düşer.
2 miydi? Oğlum bakın yine dörde düştüm gördünüz mü? Dörde düştüm gördünüz mü? Kapadokyalı abi dörde düştüm gördünüz mü? Al. Şuraya bak. Şuraya bak. Gezegen nereden çıktı ya? Bu gezegen sen ne anlatıyorsun be oğlum? Gezegen nedir ya? Bütün dünya bitti, gezegenlerle savaşayım bir de. Mars'ta savaşayım, Neptün'le savaşayım, Venüs'te savaşayım, Uranüs'te savaşayım. Dünya bitti, bir de Uranüs'e başlayayım. Başkan, ne olursun. Tadını aldırdın, tamamlat. Saçını ektirmişsin. Bak diyorum sana. Saçı ektirmişsin başkan. Yakarsın buraları. Radnoya, başkan. Haydi başkan yazın arkadaşlar. Haydi başkan, haydi başkan, haydi. Ali Koç'a yazar gibi hadi.
Hey hey. Antep'in hamamları,
Bu Gökçe biraz Afet'e mi benziyor lan? <laughs> Tipiyle, saçlarıyla, tövbe estağfurullah.
mahallesinin dibedir damları. Uhu. Antepli, yeah, oh. Hele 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 Antepli.
Arkadaşlar bu arada bu şarkının bir hikayesi var. Bir tane 16, 17-18 yaşında tüysüz bir arkadaşımız Antep'te yaşıyor. Bir tane kıza aşık oluyor. Çok seviyor kızı, tüysüz. Bu şarkının hikayesi. Aşık olduğu kız trans birey çıkıyor. Sonra sıra bende deyip ona yapıyor kötü şeyleri. Ondan sonra çocuk TikTok'ta yayın açmaya başlıyor birdenbire. Bu yaşadığı kötü olaydan sonra her gün de yayın açıyor. Antep'ten bir arkadaş. Evet, iki katı. <laughs> İki katı. <laughs> İki katını açtık. <laughs> Arkadaşlar iki katı. Orhan abi. Abdülhey. Abdülhey. Abi iki katı. Son 7 dakika.
Hadi beyler hadi hızlanalım. Gökçe'ye baksana, Dijitürk'ten maç izliyor sanki bir yandan. Değil mi? Oğlu her türlü manyaklığı yaparken evde maç izleyen baba gibi gözüküyor. Lan cezası.
Yeah, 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 yeah.
Oo başkan! Geliyorum Gökçe. Ben Onur geliyorum. Başkan! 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 İki katı! Başkan! Üç aldık lan, üç aldık. Başkan yaz kalp koy. Başkan Kapadokyalı Radna'ya. Başkan! Evet Gökçe bana hep uğurlu geldi arkadaşlar. Başkan abi sağ olun. PK'yı sonlandır hacı. PK'yı sonlandır. Evet. PK'yı sonlandır. Aslan kardeşim aslan. Evet dur, son PK'ya giriyoruz. Çok güzel. Bu şarkının hikayesini biliyor musun sen Antep gelininin?
Yok.
Bir tane 19-20 yaşlarında sakalsız, tüysüz, hafif kumral bir Antepli çocuk var. Çok seviyor bir kızı, aşık oluyor. TikTok'tan tanışıyorlar, fotoğraflarını görüyorlar birbirlerinin, yayın yapıyorlar ama bir araya gelmiyorlar. Ondan sonra buluşuyorlar. Çocuk şey çıkıyor. Erkek çıkıyor. O da öbürü de diyor ki o kadar yol gittim madem artık diyor, olacaklar olsun diyor. Öyle bir aşk başlıyor aralarında. Antep gelini şarkısı oradan çıkıyor. Çok ciddiyim. Ben sana anlatacağım kim olduğunu bunun.
Tamam.
Ama herkes biliyor, evet. Buradan ona selam olsun buradan. Evet. Görüyorum arkadaşlar, bir gezegen mi? Gezegen bir olmuş, evet. Kapadokya sağ olun. Gezegenleri say Gökçe. Hangi gezegen bir bakalım. Say gezegenleri.
Ben iyi şanslı geldim değil mi?
Bak konuyu nasıl değiştiriyor. <laughs> Evet, yine üstten mi aradılar?
Hayır, şanslı geldim bence.
Yine üstten aradılar.
Birinci olacaksın inşallah.
Lan buradan nasıl birinci oluyor? Arada 300K var.
Niye ya? Niye olamayasın ya? Bakayım farka.
Farka bak.
Oha.
En sevdiğin gezegen hangisi söyle.
O kim ya? Plüton olsun.
Plüton olsun. Mars olmasın mı?
Hı.
Uranüs?
Yok.
Venüs, Venüs.
Yok.
Venüs de mi olmasın?
Venüs de güzel. Venüs de güzel.
Venüs biliyorsun şey, felsefede bütün herkes yapıştırdı Venüs'e. Biliyorsun. Felsefede konuşuyorum bak.
Kadınlığın sembolü diyelim. Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz her şeyi konuşabiliyorum. Son iki katılan. Eğer birinci olursam Gökçe de kocam diyeceğim. Onur kocam dediğim gibi söz. Eğer buradan dönerse nasıl Onur kocam dediysem Gökçe de kocam diyeceğim. Gökçe buradan alamam. Rahat ol. Gökçe'ye bak böyle yaptı. Desen ne olur. Gökçe hocam de ya. Orhan abi. Son 8. Kapadokyalı. Evet.
Kalmış.
Açamadım Gökçe.
Ah be.
Gökçe açamadım. Biraz hüzünlü mağlubiyet şarkısı söyle bir tane hadi. Daha yeni nasıl yenileyim lan? 59 geçiyor. 59 geçiyor. Daha nasıl yenileyim? Evet. En son böyle bir şey yaptığınızda ne oldu gördünüz yayında.
Size de şarkı beğendiremiyoruz ya.
4 numara geliyor abi Gökçe. 4 numara geliyor. Allah kahretsin. Biz biri kovalarken üçgen olacak. Abi 4 numara geldi dibime girdi. At yarışı gibi oldu. At yarışı gibi oldu farkında mısınız? İrlanda koşusunun son 100 metre gelirken Dalyan gibi arkadan gelen 4 numara bir farklı üstüne 3 numaraya geliyor. Geliyor. Abi balığı sanın. Dibime girdi yemin ederim 248'e 252. Vay Ahmet. Bak yemin ediyorum dibime girdi dibime. Gusti. Abi dibime girdi. Ne olursunuz. Aa, lanet olsun be. Abi dibime girdi. Sevgili sevgi eksikti bir tek.
Koyabilirsen ben senin hayatından gittim oğlum.
Ne içimizin içine etti şarkı ya.
Hadi dur o sarı odalar.
Yine açtı şarkıyla. Yani kaç tane adamı siroz edecek bu platformda böyle açtığı şarkılarla. Ne alaka değil mi şimdi? Sıralamaya kovalıyoruz. Adamla aramızda 7K var. Açtı, söylediği şarkıya bak. Ya hüzünlü şarkısı bu kadar da hüzünlü söyleme.
Oğlum, hadi ol eskisi gibi olabilirsen. Uzak benden aşk, uzak artık, kanun
Abi geliyor. Abi 4 numara geliyor abi. Son 8. Son 5K var. Geldi bak. Geldi, Allah belasını versin. Geldi geldi.
fesatlık. Alırım başımı giderim.
Puh. Senin söylediğin şarkıya. Bok var böyle şarkı söylüyorsun. Herkes yüzünlendirdin. Aslanı bastılar. 4 oldum. Söylediği şarkıya bak durduk yerde. Hareketli bir şey söyle. Ne bileyim, ortamı şenlendir. Heyecanlanıyoruz. 5 oldum hatta neredeyse. Belki. Ne olduğumu da bilmiyorum.
Hayırlısı böyleymiş onun.
Seni göreceksin cezalarda. Bekle geliyorum biraz. Bekle geliyorum biraz. Bekle. Lan belası karı. Kız bir oldu lan. Kız bir oldu lan belki de. Gördünüz mü? Biz kız bizi geçmesin derken kız bir mi oldu? Yemin et. Gerçekten TikTok yetkilileri benim kıymetimi bilmesi lazım ya. 650 kaldı. 5 oldum. Ne güzel TikTok be. Bir başkan yazın kalp koyun ama. Başkan yazın kalp koyun. Bugün çok uzun süre sonra benim yayınıma geldi. Çok teşekkür ediyorum. Başkan.
Sevmek hoştur lo. Dünya dünya. Altında sarı Mercedes.
Evet. Başını aldık yazmayın.
Kundurası çok güzel. Olmuş sanki sefil
Bak, kahretsin ya. Kahretsin.
bilo. Olmuş sanki kibar Feyzo. Sev beni seveyim seni. Sevene can feda.